Şırnak ve Siirt'te göz gözü görmüyor. Her yer çöl tozuyla kaplandı. Kentlerin üstünde yoğun bir toz bulutu oluştu. Toz sağlık için tehlikeli. Kente adeta çamur yağıyor. Araçlar çamur içinde kalırken oto yıkama servislerinde kuyruklar oluştu. Şırnak'ta dünden bu yana görülen Suriye kaynaklı toz taşınımı hayatı olumsuz etkiledi. Görüş mesafesinin düştüğü kentte sis bulutunu andıran görüntüler ortaya çıktı. Kentin silüetini oluşturan Cudi ve Gabar Dağları toz taşınımı nedeniyle neredeyse görülmez hale geldi. Kentte araç ve evlerin balkonları tozla kaplandı, araç yıkama istasyonlarında yoğunluk oluştu. Siirt'te de dün akşam itibariyle etkisini sürdüren toz taşınımı dolayısıyla kenti toz bulutları sardı. Evlerin pencere ve balkonlarının yanı sıra araçların üzeri tozla kaplandı. Suriye'den yüzeysel toz taşınımı geldi. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'ya Arap Yarımadası'ndan kalkıp gelen toz taşınımı var. Bugün yarın daha fazla olacak. Bitlis, Muş, Hakkari, Van, Erzurum, Kars bu civarlarda yoğun. Doğu Anadolu'da yağış var ve bu tozu çamur şeklinde indirecek. Görüş mesafesi dışında yoldaki kayganlıktan dolayı trafikte dikkat etmek gerekiyor. Tozu teneffüs ettiğimizde sağlık açısından problem yaratabiliyor. Tozun içerisinde bakteri ve mantarlar var.